Dolayısıyla mukallit eğer gerçekten vagon olsa, onun istikameti anlaması, gidilen süreci kavraması, buna dair bir algısı, temyizi olmasa, bunu kestirecek araçları bulunmasa o zaman mesuliyeti olmaz. Yani uyduğu neyin peşine takıldıysa farkında değil ki. Mesela çocuk değil mi? Kedinin peşine takılıp gidiyor. Suçlayabiliyor muyuz? O esnada onun bir algısı yok ki. Evinden uzaklaştığının farkında değil. Kaybolmanın ona ne tür sonuçlar başını açacağının farkında değil. Bunlar yok. Ama akledip bunların hepsini bilen ve farkında olan bir kimse açısından o zaman mesuliyeti ne olur? Cenab-ı Hak dedi ki وَلَا تَقْفُ مَا لَيْسَ لَكَ بِهِ عِلْمٌ. İlim sahibi olmadığın hiçbir şeyin ardına düşme. وَلَا تَقْفُ مَا لَيْسَ لَكَ بِهِ عِلْمٌ. Eğer sende bir ilim yoksa o zaman bir şeyin ardına düşemezsin. Niye düşemem ya Rabbi? Daha ayet bitmedi. Dedi ki اِنَّ السَّمْعَ, senin bir işitmen var. اِنَّ السَّمْعَ, bunu biz sana nasip ettik. وَالْبَصَرَ, ve basiretin var, görme duyun var. Bunu biz sana nasip ettik. وَالْفُؤَادَ, bir de senin kalbin var, gönlün var. İşitmenle, duymanla elde ettiğin bu bilgiler ile sen nereye gidiyoruz? Bu yol nereye gidiyor? Bu işin doğrusu, bu yanlış bir şey bu. Herkes yapıyor diye o zaman nasıl bu yanlışı ben kendime izah edeceğim? Senin de durum değerlendirebilecek belli bir fıtratın var. Bundan ötürü biz seni mesul tutarız. İnne sem'a vel basara vel fuada kullu ulaike kana anhu mes'ula. Tüm bunlardan sen ey kişi, Allah Azze ve Celle tekil bir ifadeyle la takfu, ardına düşme. Yasaklıyorum ben sana bunu. Kimsenin ardına düşme. مَا لَيْسَ لَكَ بِهِ عِلْمٌ. Senin eğer o gidilen yolla, gidişatla ilgili bir ilmin yoksa o zaman düşmeyeceksin. Ben nereye gittiğimizi, bu işin ucu nereye çıkıyor, bunu bana bir anlatın. Ben de irademi buna katacağım ama bana bu iradeyi veren kudret, beni var eden kudret, Bu irademi doğru kullanmamı bana emrediyor. O yüzden anlamam gerek. Anlamadan, bilmeden ben katılamam bu işe. Katılırsam onun huzurunda ya Rabbi arkadaş dedim, uydum onlara desem kabul etmiyor. Diyor ki ben sana durumu değerlendirebilecek imkanları verdim, akletmeyi verdim. Doğruyu yanlışı tefekkür etmeyi, incelemeyi, araştırmayı, sence bir karara bunu vardırmayı ve mesuliyetini de bunun üzerine koydum. Öyle başkalarına uydum hesabı onlardan sor, onlara kes hesabı, böyle bir şey yok. Allah Azze ve Celle her birimizi mükellef olarak, sorumluluk sahibi olarak emaneti yüklenirken de her birimize ayrı ayrı sordu. Kabul ederken nasıl tam bir mesuliyetle kendimiz kabul ettiysek, gün gelip huzuruna çıktığımızda da kendimiz tek başına çıkacağız. وَلَقَدْ جِئْتُمُونَا فُرَادَا كَمَا خَلَقْنَاكُمْ أَوَّلَ مَرَّةٍ. Bizim huzurumuza tek tek geleceksiniz, tek tek. İlk başta yarattığımız gibi evvele marra ve hesabınızı vereceksiniz. O bakımdan kendi hesabımızla mesulüz. Bir başkası katıl bize, günahı benim sırtıma dediğinde sanmayınız ki Allah'ın huzuruna ya sen de gel, hani senin sırtına olacak diye. Senin sırtına olacak olan şeyleri sorduğunda en azından ben çekileyim, senin hesabını ver. Çünkü o hususlarda ben sana uyarak yaptım o işi. Böyle bir sürecin önü açılmadı. Böyle bir anlayış batıl. Çünkü sorumluluk kişi esaslı, iradenin tevdi edildiği, kendisine verildiği kişi üzere. Kişi bunu bir kimse anne babası üzerinden bile aklayamaz. Yani anam babam onlara uydum ya Rabbi, kötü mü ettim dese Cenab-ı Hak kötüyse eğer kötü etmişsin diyecek. Çünkü ayette diyor ki biz atalarımıza, ana babamıza uyduk diyenlere اَوَلَوْ كَانَ آبَاؤُهُمْ لَا يَعْقِلُونَ شَيْئًا. Onların ataları, anaları, babaları akletmediyse ne olacak? Ya Rabbi akletme sorumluluğu onlarındı. Biz sadece uyduk deyip çıkamazsınız işin içerisinden. Akletme sorumluluğu her kişinindir. Her ferdin akletme sorumluluğu vardır. Akledecek ki iman edebilsin. Akledecek ki ilim olarak tanıklığını ortaya koysun, hakkı batılı ayırt etsin. Hz. Ali böyle iman etti, Hz. Bilal böyle iman etti. Toplum bambaşkaydı, toplumun rengi apayrıydı. Bunlar tek bir kimse olarak dediler ki ha doğrusu bu. O zaman Hz. Ali radıyallahu anh gelip dedi ki ben anama babama sormayı fazla görüyorum. Cenab-ı Hak beni yaratırken sormadı ki şimdi hakkı fark ettim, kendi irademle kendi tercihimi ortaya koyuyorum. Dolayısıyla taklit Girişte söyledik, ne kadar kişinin iradesinden vazgeçmesi ise, ne kadar kişiliksiz bir süreç ise, ne kadar bir kimseyi değersizleştiren, anlamsızlaştıran, onu isimsiz kalabalıklar içerisinde hiçleştiren bir şey ise, iradesine sahip olmak bir kimseye şahsiyet kazandırır. Allah Azze ve Celle katında itibar.